Evet arkadaşlar, ben bir şey fark ettim. Bakın şimdi Google'a ee, şey yazıyoruz. Play Hop yazıyoruz birleşik. Bakın burada bir tane site çıkıyor. Buraya giriyoruz. Burada bir sürü şey var. Şimdi ben mesela diyeyim, burada bir sürü Toca Boca var. Bir tanesine girebilirsiniz. Mesela ben Toca Boca en son çıkan. Sonra oyna diyorum. Yükleniyor. Yani yüklenmiyor ama Google'da oynayabiliyorsunuz yani. Ondan sonra girdiğinizde bakın böyle bir şey çıkıyor. Giriyorsunuz. Sizi böyle bir eve atıyor. Siz buradan çıkabilirsiniz. Bir şey söyleyeceğim. Dön, dondu. Heh. Ve burada bakın bir sürü yani böyle ev oluyor. Sesini, sesini açayım. Mesela ben böyle girdim şimdi. Bakın eşyaları göstereyim. Bayağı eşya var. Bakın. Yani Google'dan da böyle oyunlara girebilirsiniz. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Ee, buraya yani herkes biliyordur. Ee, oyun yazıyoruz. Oyun yazınca yeni oyunlar ücretsiz oynaya oyuna çıkıyor Poki diye. Poki sitesine giriyorsunuz. Tekrar dene diyorsunuz. Bende olmuyor. Ee, ondan sonra tekrar deneye bastığınızda normalde ne oluyorsa karşınıza bir sürü oyun çıkıyor. Google'dan ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ee, bu kadar da şimdi size şey öğreteceğim. beş Play Ru diye buraya basıyorsunuz ama Apple'larda olmadığı için ben yapamıyorum. Hatta sizin için Türkçe yapayım. İndirmek diyor. İndiriyorsun. Burada bir yere atıyor seni. Burada da Rusça. Türkçe yapıyorsun. Şimdi buraya indir yazıyorsun. Buraya indiriliyor. Ücretli ama bende olmuyor. Çünkü benimki yani Apple olduğu için bende olmuyor mu? Apple'larda şey nasıl oynayacağım bilmiyorum. Bakın burada böyle bir sürü oyun var. Mesela hileli Duolingo bile var arkadaşlar. Hileli Minecraft. Yani Minecraft yükleyeceksiniz.
Yükleyelim. Yani ben yükleyemiyorum. O yüzden ne olur hileli Toca Boca'yı Apple'larda nasıl yüklenir onu bana öğretin. Yani PlayHop'tan indirmek zor oluyor. Bu kadardı. Görüşmek üzere.